Yani Ergin dedi ya işte en ciddi sınavı Borussia Dortmund maçı olacak. En sert takıma karşı oynuyor. Hani şimdi tamam biz Beşiktaş'ın hep iyi olan tarafını anlattık.
Evet.
Maçtaki pozisyonlarını değerlendiriyoruz. Hep artılardan bahset, bahsediyoruz tamam tamam da biraz da hani eksilere de bakmak lazım.
Hı?
Çünkü neden? E, kamuoyunu e, doğru şekilde yönlendirmek gerekiyor. Yani daha doğrusu belki Sergen Hoca'nın görmediği ya da bir başkasının görmediği şeyi biz el feneriyle önüne ışık tutmamız lazım.
Aykut bak belki de bambaşka bir şey izleyeceğiz.
Hani yanlışları da neydi mesela şimdi? Onu da oturup konuşmak lazım.
Ben bir tek şey söyleyeyim, Ergin'e pas atayım.
Tamam, güzel güzel iyi olanı konuşuyoruz.
Biz hiç izlemediğimiz Beşiktaş izleyeceğiz. on bir tane yabancıyla çıkabilir Beşiktaş. Bilmiyoruz. Öyle bir hakkı var çünkü. Yani burada üç tane yerliye mecbur bakıyor seni kurallar. Şimdi oraya on bir yabancı çıkabilir. Belki de öyle bir Beşiktaş izleyeceğiz ki o Beşiktaş bu Beşiktaş'a fark atar. Bilmiyoruz. Mesela sol bekte kim oynayacak?
Bence yine Rıdvan oynar.
Niye Rıdvan oynuyor? Umut daha toparlanmadı.
Evet. En Sakala var.
E, En Sakalı daha toparlanmadı. O yüzden Rıdvan oynuyor. Peki hayır hayır.
Artı iyi de oynuyor Rıdvan.
İyi oynuyor iki maçtır, evet.
İ, iyisinden kötüsünden bahsetmiyorum ben.
Anladım anladım.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Stoper'de kim oynayacak? Yine Wellington dönüyor herhalde. İleride bu sefer yabancıya mecbur kalacak mısın? İşte yerliye mecbur kalacak mısın? Kalmayacaksın.
Josef Banko.
Kalmayacaksın.
Hayır, kalmayacaksın bu sefer. Orada orada tercih hakkı sana ait.
Atiba oynar bir de.
Dolayısıyla başka bir takım izleyebiliriz. Daha güçlü, daha diri, daha uyumlu bir takım izleyebiliriz.
Evet.
<clears throat> Burada seni sistem mecbur bırakıyor.
Pjanic ne olacak?
Şimdi Atiba, Josef, Pjanic oynar.
Atiba Josef mi olur?
Zaten Alex Teixeira problemi, sakatlık problemi nedeniyle ama artı Dortmund maçı sert bir maç.
O yok.
Alex henüz hazır değil. Alex nasıl biliyor musun? Böyle e, iki ay sonra başka bir Teixeira konuşabiliriz biz ama şu an böyle çok gezen, geçen hafta Karagümrük maçında köşeye top bırakıp maç kazandıran, bu hafta işte görsel olarak bir e, hacıvari bir vuruş yaptı, kaleci çıkardı. Bunlarla görürüz bizi.
N'Koudou'nun golü de onun başlattığı, o vurdu döndü, N'Koudou'nun önüne kaldı.
Evet, evet, evet.
Orada da
Böyle görürüz. Yani e, spesifik pozisyonlarda gözümüze çarpar ama şu kondisyon biraz daha yükselsin. Adam yedi aydır top oynamıyordu zaten. O zaman oyunun içine çok daha net e, dahil olur. Şöyle kullanır orta sahayı bence. Josef, Pjanic, Atiba kullanır.
Atiba.
O hızlı çıkış deneyecek. E, çok zor bir maç. Beşiktaş'ın dedin ya negatif tarafları neler var, olmaz mı? Karagümrük maçında da yansıdı bu. Yani oyunun son bölümü Beşiktaş'ta başlangıç oyununa göre çok farklı. Bir kere hadi bunu şeye verelim. Dediğim gibi yani dördüncü hafta o yeni giren oyuncular var. Batshuayi ikinci maçı, şey birinci maçı Pjanic falan. Ama bu Dortmund maçı sezon başımış sonumuş diye bakılacak bir maç değil. Sonuçta Dortmund'un ya da işte U E F A'nın çok önemsediği bir şey değil bu. Sen çıkacaksın, futbolunu oynayacaksın. Bu takım Geçen de bunu söyledim. Bazı takımlar vardır. Vezir de eder, rezil de eder. Bak, bazı kadrolar kurarsın. Bu kadronun vezir etme ihtimali yüksek. Niye? Hatırlıyor musunuz iki bin on on bir sezonu Almeida, Simao, Quaresma, Fernandes, bir ara Guti Muti geldi. Bir, bir şey, ihtişamlı bir kadro şeyle beraber, e, iyi isimle, Hoca Schuster'le beraber.
İyi takım. İyi isimler vardı. Schuster.
Bu oyuncular buraya geldiklerinde o oyuncular biraz daha böyle tepeden bakan, ununu elemiş, eleğini asmış, çok umursamaz, e, sonuna gelmiş, psikolojisine girmiş adamlardı burada. Ya. Paraları aldılar, tok, tok, takım çok top oynamadı, bir dağıldı gitti. Bu kadrodaki Pjanic'in geliş sebebi, dinliyorsun şimdi adamı. Teixeira teklifler var, Şampiyonlar Ligi'ne geri dönmek istedim diyor. Pjanic diyor. Batshuayi geçen sene Batshuayi'nin takımı Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Buraya geliyor, Şampiyonlar Ligi'nde oynayayım falan diyor. Yani bu kadronun e, sahaya karakter koyma olasılığı öbür kurulan yıldızlı kadrolara göre daha fazla diye düşünüyorum ben.
Kesin.
E, o yüzden Dortmund maçı, Ajax maçı, Lisbon maçı maç gibi maç olacak bence. Hem buradakiler hem oradakiler. Çektiğin kura Beşiktaş'ın seviyesi, hepsinin seviyesi. Belki Dortmund bir tık ayrılır diğerlerinden. Ama işte City'li, Juventus'lu gelecek bir gruba sürpriz sonuçlar e, olur. Beşiktaş'ın mesela City'yi yenmesi sürprizdir değil mi? Ama şimdi buradaki üç takımla, bu kadroyla, bu oyun aklıyla çata çat maç olur.
Şimdi bak çok doğru bir şey söylüyor.
Çata çat maç olur.
N'Koudou mesela, dikkat et N'Koudou. N'Koudou'yu dikkatle izledim. Yırtıyor kendisini. Niye? Bir bakıyor Pjanic'i orada değil mi? Bir bakıyor ileride Batshuayi var. Necip. İki misli oynuyor. Çarpı iki Necip. Hemen önüne atıyor. Yine Pjanic var. Değil mi?
Evet.
İleride Batshuayi gövdeli bir oyuncu. Yani bu isimler dediği gibi sevgili Ergin'in diğerlerini de oynattırıyor. Diğer oyuncular da havaya giriyor. Kulübe havaya giriyor. İşte Larin mesela kenarda tırnaklarını yiyor. Yani mecazi söylüyorum tabii. Tırnaklarını yiyor değil mi? Atiba mesela ah şurada ben de olsam diyor mesela. Tıkır tıkır oynayınca o diğerleri de iştahı kabarıyor.
Ya bak şu çok önemli. Oyuncu karakteri. Bak oyuncu karakteri çok önemli. Larin geçen sezon kendisini zorlayacak bir oyuncu yokken kariyer zirvesi yaptı. Yoktu yani. Larin'i zorlayacak bir oyuncu yoktu kadroda. N'Koudou iyi değildi. Larin doğru bir ivme içindeydi. Kariyer rekoru yaptı. <clears throat> Şimdi şimdi onu zorlayacak bir yapı var. Ve <clears throat> geçen sezon herkesin sezon başlarken eleştirdiği ya da şüpheyle yaklaştı. Hatta son düzlüğe girilirken bile acabaların eklendiği bir Beşiktaş izledik. O takım şampiyon oldu. Şimdi o yapıyı koruyan Beşiktaş üstüne koydu, çok koydu. Rekabet ortamı arttı ve Sergen Yalçın gibi oyuncularla doğru iletişim kuran bir hoca var. Camianın coşkusu arttı, takımın gücü arttı, rekabet arttı ama e, adalet, forma adaletini koruyan bir hoca var. Ve üstüne üstlük Avrupa üzerinden gidecek olursak Tercih hakkı tamamen hocanın elinde. Yani ligde şöyle bir sıkıntın olabilir. Josef'le Atiba muhteşem bir ikili. Ama sen orada Mehmet Topal ya da Salih'i kullanmak zorunda kalacaksın. İdman performansı daha düşük ama mecbursun. E kalede Ersin'i zaten kullanıyorsun. Bir, işte Rıdvan mı, efendim Necip mi? Yani birisini atmak zorundasın. Avrupa'da tamamen performansa dayalı. Atıyorum altı tane Türk'le çıkabilirsin. Türk oyuncular daha iyidir. Çıkabilirsin. Ama tercih hakkı sende.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla baş, geçen sezonkinden daha doğru bir Beşiktaş var. Transfer hamleleri doğru yapıldı. Oyuncu profilleri performans üzerinden gitmiyor sadece. Profil olarak da Beşiktaş'a uygun oyuncular alındı ve üstüne koyarak devam ediyor. Ha, bu takım Dortmund, Dortmund deplasmanına gidip de üç puanı alacağım geleceğim diyen takım bulamazsın yani. Bunu Bayern Münih'i de, Real Madrid'i de, efendim City'si de, bilmem kimi de garanti edemez. Ama Beşiktaş bize şunu veriyor. Ben çıkarım, savaşırım. Yani Dortmund karşısında ben işte ne yaptığını bilmez bir halde görüntü vermem. Umut veriyor takım, hayal kurduruyor sana ki bu çok önemli bir şey bence.
Bir de hoca şunu özellikle vurguluyor. Ben de futbola biraz öyle bakarım. Skorlar tabii ki çok önemli. Para, puan, prestij bunlar evet eyvallah. Ama mesele bu tarz arenalarda sahaya bir karakter koymak. Yani o karakteri sahaya, Mehmet Emin Uluç'un dediği gibi karakteri sahaya koyduğun mücadeleyi, emeği, alın terini, doğru oyunu yani koyduğun zaman sahaya sen aslında bir, bir nevi üstüne düşeni yapmış oluyorsun. Yani vurursun direkten döner, vurursun direğin dibinden gider, olmaz.
Evet.
Ama mesele karakter koyabilmek. Beşiktaş da şu ana kadar verdiği imajla en azından lig serüveninde bunu bize gösterdi. Evet. Orası başka bir arena. Bir test aynı zamanda bu. Ee, onu da oynayabiliyor muyu aslında göreceğiz Beşiktaş adına. Bakalım görelim.
Dortmund maçı asıl sınav.
Onu söylüyorum yani Dortmund maçı.
Asıl o, doğru söylüyorsun. Orada nasıl reaksiyon verecek takım? Sen, e, röportajlar hazır mı Aslı? Maç sonu bir girelim.